Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda kurt avındayken kurtlarla nasıl güzel hareketler yaparsınız, nasıl hayatta kalırsınız onları göstereceğim. İlk olarak kurtların saldırı şekillerine bakalım arkadaşlar. Düz saldırı, yani tokatlama diyebiliriz buna. Bu şekilde küçük küçük ama seri hasarlar verebilirsiniz. Bu saldırı şeklini sol tıka basarak mouse'unuzun hem hareket ederken hem de dururken hasar verebiliyorsunuz bu şekilde. Bu vuruş şeklini tabii ki bütün kurt modlarında istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ama benim sizlere tavsiyem kurt avı isyan modunda, yani kurtlar insanların can dolduramadığı modlarda, bir de ayrıyeten özel versiyon ve eski tip karakterleri kuşanmış insanları öldürürken kullanabilirsiniz. Yani savunması düşük veya can dolduramayan modlardaki kişilere saldırırken kullanın bu saldırıyı. Çünkü can doldurulan modlarda düz vuruş yetersiz kalabiliyor. Yani bu da muhtemel ölümümüzle sonuçlanır arkadaşlar. Bunları söylerken Asmon'u tenzih ediyorum. Asmon'u güzel kullanan arkadaşlara saygısızlık olmasın. Düz vurarak da Asmon'u çok güzel adamlar öldürebilirsiniz her modda. Bir diğer vuruş varyasyonumuz arkadaşlar takla, düz takla. Hani özel versiyonlarda attığımız takla aynı şekilde bu modda da atılabiliyor arkadaşlar. Özellikle bu taklada kafa atabiliyorsunuz. Kurt avında kafa atmak çok önemlidir arkadaşlar ölüm açısından. Bu taklayı da bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani bu taklayı herkesin bildiğini düşündüğüm için fazla üzerinde durmayacağım. Kullanım şekli de belli. Ortalama hasar veriyor arkadaşlar. Yani canı dolmayan bir kişiye tam oturttuğunuz bir takla can dolduramayan modda direkt öldürebilir. Can doldurulan modda da yani takla atabilirsiniz tabii ki ama güçlü vuruş kadar etkili olmaz. Şimdi güçlü vuruştan bahsedeceğim. Sıra geldi güçlü saldırı moduna, yani güçlü saldırı formuna. Bu vuruş yapabilmek için arkadaşlar sağ tıka basılı tutmanız yeterli oluyor. Durur vaziyette bu vuruşu yapabiliyorsunuz. Özellikle insanların can kazandığı modlarda bu vuruş çok önemli arkadaşlar. Düz vuruşlar yetersiz gelebiliyor çünkü. Sağ tıkla güçlü vuruş yapmanız gerekiyor. Kafa kafaya girdiğinizde rakibinize tokatlamak veya normal düz takla atmak pek işe yaramıyor arkadaşlar. Çünkü karakterlerin canı 700'lere kadar çıkabiliyor, artabiliyor, duruma göre belli olmuyor. Yani bunun için özellikle sağ tık, yani güçlü vuruş yapmamız gerekiyor. Ama şöyle bir parantez açmamız gerekiyor arkadaşlar. Sağ tıkı durur vaziyete atmamamız gerekiyor. Sebebi de şu, izleyelim buyurun.
Tam kafadan. Büyük. Tam kafadan. İki. Kırmızı takım ilk tam kafadan. Büyük kurt. Tam kafadan. Tam kafadan. Süper. Kral. Bunu verdi. Tam kafadan.
Ölmek, ölmek istiyorum. Atın beni denize.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm. İlk kan.
Görev tamam.
Oyunun çıkışından bu yana arkadaşlar kurt avı kurtları hep sabit güçtelerdi. Fakat 2 ayda bir çıkan yeni silahlar güçlenerek geldikleri için ve de kurt avı kurtlarına takılan dövmelerin yetersiz geldiği için kurt avında insanlar çok çok güçlü arkadaşlar. OG dövmelerini ve OG karakterlerini bu videoya dahil etmiyorum. Siz de etmeyin dinlerken. Yani bu konu hakkında yapılabilecek birçok şey var ama bu videoda bunlara değinmek istemiyorum. Neyse geçelim şimdi. Demek istediğim şey şudur. Canı full insanlara sağ tık vurmamız şart ama bunu biz durarak yapmayacağız arkadaşlar. Kaldığınız anda arkadaşlar kafanıza bir M500 mermisi veya Zaitsev gelmesi muhtemel ve direkt ölümünüzle sonuçlanır bu durum. Bu otomatik silahlar da olabilir, pompalı da olabilir. Yani sabit durmamamız gerekiyor. Sürekli hareketli olmamız gerekiyor kurt avı oynarken. Çünkü iki kurda karşı 16 kişi olabilir, bir kurda karşı 8 kişi olabilir. Yani insanların üstün olduğu ve silahların çok güçlü olduğu bir durumdan bahsediyoruz. Peki ama biz bu sağ tıkı yani güçlü saldırıyı durmadan nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Düz koşarken arkadaşlar W basıyoruz. Koşmaya başlıyoruz. Kurdumuz koşuyor. Space'e sağ tıkı aynı anda bastığımızda hareketli bir güçlü vuruş yapmış oluyoruz. Buyurun izleyelim nasıl olduğunu.
3'e kadar sayıyorum. Ya kaç ya canını kurtar ya da burada kal. 3. Direkt 3.
Ben çayımı iki şekerli içerim. Beraber içsinler diye.
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları?
Arkadaşlar güçlü vuruşu yapmak için yapmamız gereken şey şu. Normal kurt koşusu yaparken zıplaya ve sağ tıka güçlü vuruşu aynı anda basıyoruz ve güçlü vuruşu yapmış oluyoruz. Biraz detaylandırayım arkadaşlar. W basıyorsunuz, elinizi çekmiyorsunuz W'dan, kurdunuz koşmaya başlıyor. Bu noktadan sonra aynı hedefinizi gözünüze kestirdikten sonra aynı anda Space'te mouse'unuzun sağ tıkına basılı tutuyorsunuz. Ve de güçlü vuruşu yapmış oluyorsunuz. Arkadaşlar birkaç alıştırmadan sonra bunu elinize alışacaktır. Siz de yapabilecek konuma geleceksinizdir. Kasmanıza gerek yok. Oldukça kolay yani. Arkadaşlar bonus olarak da şunu söyleyelim kurt avı için. İnsanken öldüğünüz kurt, yani ben tıfıl diyorum ona. Kurt avı tıfıl diyelim daha doğrusu. Bu tıfıl kurdun sağ tıkı yani güçlü saldırısı yeterli gelmeyebiliyor. Ki çoğu durumda da bu şekilde yani yeterli gelmiyor, gelmeyebilir demeyeyim mi, gerçekten gelmiyor. Peki biz tıfıl olduğumuzda ne yapacağız arkadaşlar?
Yine vuruş yapmaya deneyeceğiz. Ama bakalım bak ki adam ölmüyor. Yani güçlü bir rakip, askeri karakter olabilir. Barut olabilir. Bilemeyiz. Azap, ezel vesaire. Yani güçlü bir mavi takım karakteri olabilir. Yani sizin öldüremeyeceğiniz türden bir karakter olabilir bu. Bu durumda arkadaşlar toslamayı deneyeceksiniz. Rakibe toslayıp bırakacaksınız arkadaşlar. Toslamak ne işe yarıyor? Rakibin hareket hızını ve silahının mermi ateşleme hızını düşürüyorsunuz arkadaşlar. Yavaşlatıyorsunuz büyük oranda. Bu durumda da kral kurtların rakibi öldürmesine yardımcı olmuş oluyorsunuz. Arkadaşlar videonun bilgi kısmı bu noktadan sonra bitti. Yani isterseniz videodan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Video bu noktadan sonra bitti. Bu noktadan sonra benim bir sistemim var. Onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Ben bu videoyu hazırlamak için arkadaşlar yani bir 2-3 aydır böyle nasıl denir? Bilgisayarımda tuttuğum videolardan ayıklayarak yapmak zorunda kaldım. Bunun sebebi de şudur. Odaya OG yasak yazmama rağmen yani belki 15 el attım ve istediğim malzemeleri toplayamadım arkadaşlar. Çünkü sürekli bir OG geldi. Sürekli bir OG geldi. Yani işin sıkıntı noktası şu arkadaşlar. Bakın bu OG dövmesini oyun çıkarıyor. Okey. Herhangi bir odada OG dövmeli bir adam olabilir. OG karakterli bir adam da olabilir. Buna kesinlikle lafım yoktur. Ve de şunu söylüyorum. Eğer odanızın üzerine OG yasak yazmazsanız odaya giren OG'ye atma hakkınız yok arkadaşlar. Çünkü bunu oyun çıkarıyor. Ben size söylemiş olayım. Ama işin bir de ahlaki boyutu var. Şimdi ben odaya özellikle OG yasak yazdıysam girilmez arkadaşlar. Yani bende de var bu OG dövmesi. Bende de var bu OG karakteri ama bakın yani yasak yazılmış bir odaya girilmez. Bu videonun dışında da ben bunu birçok yaşıyorum. Şu an hesabımda odadan atma yetkisi alacak şey yok yani. Nakit yok. F yok. Sürekli hesaba nakit çektiğimde hani belli bir bütçe ayırıyordum. Yetmiyor artık yani odadan atma yetkisine. Yani hesabımda altın F kullanıyorum ben şu an için. Sırf odadan atma almak için. Yani insanların anlayışlı olması gerekiyor bu konuda. Sizler de duyarlı olun arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Şimdi bir kesit göstereceğim. Yani rezilliğe bakar mısınız ya? Adam OG yasak odaya girmiş. Adama diyoruz ki OG yasak. Bizi tınlamıyor. Ve durup şunu söylüyor. Bir tane arkadaşını görüyor. Arkadaşı da çok sevdiğim bir insandır. Yanlış anlamayın lütfen. Onunla bir alakası yok. Pardon diyor. Seni görmedim diyor. Çıkıyorum hemen. Kusura bakma diyor. Bizim hakkımızı gasp ediyor. Oyunumuzu mahvediyor. Bir de yıkım modunda. Yani söyleyecek pek bir şey yok. Sadece görün. Bu tarz insanlara itibar etmeyin. Rütbe her şey değildir. Artık ne denir? Karakter yoksunu mu denir? Ne denir bilmiyorum. O adama söylüyorum. Yani kendi hakkınızı gasp ettirmeyin. Kimsenin hakkını gasp ettirmeyin. Siz kurt olabilirsiniz. Rakip insan olabilir. Yani herhangi bir konumda OG yasak odaya bir OG girdiyse arkadaşlar atın. Atılmasına destek olun. Böyle adamlara prim vermeyin arkadaşlar. Gerçekten artık bıktım. İllallah geldi yani. Bu tarz adamlardan. Bu adamlara prim vermeyin abi ya. Gerçekten üzülüyorum artık. Yani şu kanalda küfür duymadınız benden. Yani duyulacak dereceye geldim. Çok sinirliyim. Bu tarz adamlara prim vermeyin.
Hedef bölgeleri yok et.
Hedef bölgeleri yok edin. Kırmızı büyük kurt.